Şirin, kızım ne yapıyorsun orada?
Sıraç abim geldi, ona baktım. Suç mu?
Kızım, ben seni fenalığın için değil, hayrına kızıyorum. Bir yanlış yapmayasın, hayatını mahvetmeyesin diye. Heh. İnşallah bir gün sen de ana olursan, o vakit beni anlarsın.
Ana. Ya ana, o elbise arkadaşımındı. Yani okuldan arkadaşımın. Ona dar geliyormuş, olmamış. Bana dedi sen al istersen. Ben de aldım.
Vel vel vel. Yepyeni elbise.
He.
Oğlum, sen ne bakıyorsun insanların dediğine? Kapat kulağını, duyma.
Nasıl duymayayım ana? Kulağım kaçamayacağı laflar söylediler. İlk karıyla aynı evde oturuyor dediler. Çok kötü konuştular ana. Hep de böyle konuşacaklar.
Malik. İyi misin canım kardeş?
İyiyim abla. Bu yoklukta size de külfet çıkardım.
O hallolur canım benim. Üzme sen kendini.
Benim yüreği yüzünden güzel oğlum, Malik'im. Kahırlanma sen. Bulacağız bir hal çare işte.
Ne edeceğiz baba? Bizi bilmeden hakkımızda ileri geri konuşuyorlar.
İsmail, toprağa bile tohum attınca sabırla sulamazsan hasadını biçemezsin oğlum. Buralarda adet başka türlüdür. Alışacağız, sabredeceğiz. Sabrın sonu selamettir. Bizim de damarlarımızda kan aktığını, ağladığımızda gözümüzden yaş döküldüğünü, kendileri gibi olduğumuzu görüp elbet bizi de aralarına alacaklardır. O vakte kadar sabır oğlum.
Ah babam ah.
Buyur baba.
Sağ ol kızım.
Buyur.
Sağ ol.
Afiyet olsun.
Baba, parayı nereden bulacaksın? He. Sen hasılatı ne ettin?
Onun tamamını kira için Sıraç'a verdim. Parayı nereden bulacağız bilemiyorum.